Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yan hesaptan biraz daha uzaklaşıp ana hesapta kupa kasıyoruz. Bugün sizlerle birlikte Bo ile kupa kasacağız. Benim Mecha Bo kostümüm var. Dedim ki Mecha Bo kostümüm varken onunla bir video çekeyim. Bugünkü haritalara baktığımızda hesaplaşma haritası gayet güzel. Aslında oynanabilir. Savaş topu eğer ikinci yıldız gücünü alırsak Charlie'yi görmede bayağı bir işimize yarar. Ama ben bugün sıcak bölgede oynamak istiyorum. Allah, nereye girdim ya? Sıcak bölge haritası bence çok güzel. Ben sıcak bölgede oynayacağım. Eğer olmazsa şey geçeceğim. Savaş topuna geçeceğim. Bir bakalım yıldız gücümüze neymiş? Çalı bizim işimize yaramaz. Ayı kapanını alalım. Eğer ben savaş topunda oynasaydım kartal gözünü alırdım ama ben sıcak bölgede oynayacağım. Hiç gerek yok. Ayı kapanını devam edelim. Arkadaşlar, maça geçmeden önce kanala abone olup yorum atarsanız çok sevinirim. Hadi maça geçelim. Arkadaşlar, ilk maçımızdayız. Aa, karşıya güzel rakipler geldi. Hele hele Dog bayağı bir sıkıntı yaratacak eğer defansif oynarsa. Bizim Darryl ya bu internet lag girmesi, bizim Darryl alanı kontrol eder diye düşünüyorum. Tamam, bizimleri keserse şunu. Ki kesti. Şurada kimse yok mu ya? Varmış. Tamam, son anda kestik. Rakip ya bizim Darryl durduramamız onu ya. Darryl var ya, ne diyeyim ben sana. Tamam, bu yeniden doğacak. Aa, doğmadı. Dog ultisini kullanamamış. Tamam, biraz daha ortada bekleyeceğim. Dog gelmesin diye. Tam Dog geldi. Tam Dog'u kestik. Hayır ya, ben Dog'u kesemedim ya. Bizim Darryl neyi bekliyorsun? Darryl ne yaptın Allah rızası için ya? Darryl AFK ya. Bari bu yerine bot girse. Tamam, zamanlamayı tam ayarladım arkadaşlar. Aksara bastığım an doktordu. Bizim Darryl oynarsa hiç kaptırmayız zaten burayı. Hatta dur, şurayı da mayınımı döşeyim. Olur da Dog gelirse sıkıntı yaşamayalım. Tamam. Ben kaybediyoruz sanarken kazanmışız arkadaşlar. İlk maçımızı çok kolay bir şekilde yendik. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an ikinci maçımızdayız. Yanımıza çok güzel komp geldi. İki tane atıcımız var. Aslında bu haritada atıcılar çok iyi gidiyor. Ya da Jackie gibi alan hasarı vuranlar. Gerçekten alan hasarı çok önemli bu oyunda. Şuradan kim gelecek? Edgar gelmiş. Ya bizimki kendini nasıl kestirdi ya? Neyse, Allah'tan ben onu savunabildim. Şurada pusan birisi var mıdır acaba? Yok gibi görünüyor, tamam. Eğer bu karakterin ismini unuttum ama bana doğru gelirse çok iyi olur. Hayır ya. Ultisi varmış şeyin. Kesebilecek miyim? Son anda kestim ben. Aa, bir de boya özel şey gelmiş. Aksiyonu neredeyse boşa gitti. Şurayı da mayınımı koyarsam gelmesi bayağı bir engeller Edgar'ı. Edgar bilmiyordur diye düşünüyorum burayı. Edgar neredesin Edgar ya? Bizim alanda neredeyse dolmak üzere. Karşıda gelen var mı? Aslında bu buraya atlarsa var ya. Edgar. Edgar buraya atlarsa çok iyi olur.
Tamam, onu bana doğru çektim. Bana atlarsa çok iyi olur. Ya bana atlamadı ya. Tüh. Tamam, kendi arkadaşını kesemedi ama. Biz alana baya bir şey olduk. Hayır ya, ikimizi birden kestiler ya. Edgar bizim alanda mı peki? Edgar daha bizim alana gelmemiş. Belki benim mayınlarıma takılmış olabilir. Aa, benim mayınlarıma niye takılmadılar ya? Ya bunlar baya... Barley'e hiçbir şey yapamadım ben. Hiç olmazsa karşıdaki alanı almaya gideyim ben. Barley'e hiçbir şey yapamadım resmen. Tamam. Şeyi kestim ben. Ya ismini unuttum, karakteri kestim. Tamam, biz kazanıyoruz. Milimetreyle biz kazandık. İkinci maçımızda çok rahat bir şekilde kazandık. İsmini unuttum, karakterin ismi de aklıma geldi. Byron çok güzel bir şekilde dodge'ladım. İkinci maçımızda kazandık. Hemen üçüncü maçımıza geçelim. Arkadaşlar üçüncü maçımızdayız. Alan hasar vuran Jackie sonunda benim yanıma geldi. Jackie aslında çok avantajlı bana göre. Duvarın arkasında durduğu sürece herkesi kesebilir. Ama Mac gelmiş karşıya. Ben Mac'ten çok korkuyorum. İyi bir defans yapmam gerekiyor. Bak geldi Mac hemen. Ultimi doldurabilir miyim? Ya Jackie kesmişler. Mac bayağı bir sıkıntı ya. Jackie gelse aslında kesebiliriz. Hadi Jackie seri seri. Jackie geldi. Tamam, düşürdük onu yerde. Kestik. Şuraya mayınımı döşeyeceğim direkt gelirlerse öldüreyim diye. Ya Larry gelmiş benim yanıma. Larry'i de ben kestim. Larry benim mayınıma takıldı. Ama Mac şimdi gelebilir. Mac bayağı bir sıkıntı. Şu an Mac gelmiş bile olabilir. Hemen bizimkiler, bizimki ikinci alanı ele geçirmişler. Şu an Mac falan gelir diye iyi bir savunma yapmam gerekiyor. Aa, tek şu an Mac mi hayatta kaldı? Yok, Mac'le tek hayatta kaldı. Mac birazdan gelmesini bekliyorum da Mac gelmek istemiyor sanırım. Aa, Larry geliyor. Larry'e izin vermemem gerekiyor. Larry bayağı sıkıntı. Tamam, biz alanı aldık. Önce alanı biz aldık. Şu an hızlıca gideceğim alana. Tamam arkadaşlar, oraya mayını döşedim. Tik ölmedi ama bizim Jackie muhtemelen alanı alacak. 98, 99 ve 100. 3. maçımızda kazandık. Çok rahat bir şekilde. Bakalım maçın adamı kim olacak? Maçın adamı Jackie oldu ama Jackie çok iş yapıyor. Gerçekten başka bir videoda aslında bu haritada Jackie'yi de oynayabiliriz. Neyse, çok uzatmadan biz 4. maçımıza geçelim. 4. mü 5. maçımızdayız. Karşıya Squeak Bull ve Bibi gelmiş. Güzel komp gelmiş. Allah var. Chuck biraz beni üzdü gerçekten. Barley güzel ama Chuck ne bileyim ya. Chuck o kadar iş yapamaz. Bibi hızla geliyor olabilir şu an benim yanıma doğru.
Bibi neredesin ya? Bulmuş, bul gelmiş. Buna izin vermemem gerekiyor. Ya şu duvar olmaması gerekiyor ya gerçekten. Tamam, Barley geliyor. Barley gelirse eğer Bull hiçbir şey yapamaz. Tamam, Barley'nin kaçacağı yere de ben ateş ettim. Tamam, Bull'u kestik arkadaşlar. Barley şu an gidebilir benim yanımdan. Ultim de dolmak üzere. Ultim dolarsa direkt buraya mayınımı döşeyeceğim. Buraya mayınımı döşediğimde bayağı iş yapıyorum. Tamam, Bull gelmiş. Ya son anda mayınlarımı çok boş bir şekilde harcadım ya. Keşke aksesuara basmasaydım. Tamam, Barley geldi. Barley halleder diye düşünüyorum bunu. Tamam, Bunun canını bayağı bir düşürdük. Bull öldü. Alanı da aldık. Hemen karşı tarafa doğru gidiyorum. Tamam arkadaşlar, mayınımı da döşedim. Şimdi Bull gelirse eğer. Aslında Bull buralarda olabilir. Ya bu Squeak'i bir türlü kesemedik ya. Ya Squeak ikide bir beni durduruyor ya. Aa, Bull benim şeylerime takıldı. İkincisi de benim ultime takıldı. Çok iyi. İkisini birden durdurdum. Squeak öl Squeak. Squeak'i kestim. Yeniden aynı yere mayınımı döşedim. Bunlar yeniden takılacak muhtemelen. Tamam, 4. ya da 5. maçımızda çok kolay bir şekilde kazandık. Ama arkadaşlar Jackie çok iş yapıyor ya. Tamam, bu maçta iyi oynadık ama Jackie gerçekten çok iş yapıyor. Belki ben bu videoda son maçımda Jackie oynayabilirim. Hemen 6. maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, 5 ya da 6. maçımızdayız. En son sayıyı unuttum. Yanıma Surge. Surge kim geldi? Bak karakterlerin ismini sürekli unutuyorum. Bende bir hastalık mı olmuş? Ama kar topu atan dondurma atan karakteri ben o kadar sevmiyorum. Ama Surge'le bir de iyi defans yaparız diye düşünüyorum. Tamam, öl artık. Belle'yi bir türlü kesemedim. Belle geber artık. Tamam, Belle son mermide öldü. O da bana bir kere atış yapsaydı ölürdüm. Bizim kar topu atan adam öldü. Shelly'nin ultisi var. Tamam, harcamadan öldürdüm. Şurayı da mayınımı döşedim. Olur da gelirse... Aa, Belle bu taraftan gelmedi. Tamam, Belle'yi de kestik. Bizimkiler bayağı da ofansif oynuyor. Tamam. Ah be. Uyanık çıktı. Bayağı uyanık çıktı hatta. Ultisi var, beni her türlü höpletir. Aa, kestim. Bu bayağı güçlenmiş. O aslında normalde olsa kesemezdim. Bayağı hiç kök söktürüyorum. Shelly gelmeden defans yapabilirim artık. Ya sen bana ne ara attın ya? Tamam, Belle'yi de kestik. Burada neler olmuş böyle? Hayır. Hayır ya, çok güzel ulti attı. Bu bayağı kötü oldu. Ben hemen gidip defans yapmam gerekiyor. Aslında bu oynuyorsanız biraz defansif oynayacaksınız arkadaşlar. Şöyle atışlar.
Hadi hadi Belle'yi keseceğiz. Zor bela kestik Belle'yi ya. Ve şu an bizim Lou kazanıyor maçı. Ve 6. maçımızda yendik arkadaşlar. Aslında <laughs> vermem gereken taktikleri son maçta veriyorum. Son iki maçımız arkadaşlar. Bu maçı bir tane daha maç yapalım. Ondan sonra Jacky ile birlikte maç yapıp videoyu bitirelim. İki kişi de birlikte oynamak istiyor. Hemen oynayalım. Aynı konuda ikinci maçımız. Squeak bir kere daha mı geldi? Acaba bir maç geçmişinden bakacağım. Bu Squeak çünkü bana bir kere daha gelmişti. Ya bir tane uzaktan atıcısı var. Dynamike bana baya bir sıkıntı yaratabilir. Üçü birden geldi. Ne yaptınız siz öyle? Üçü birden geldi. Niye öyle bir şey yaptılar ya? Ama Squeak bizimkileri bayağı darlayacak. Umarım bizimkiler ölmez. Dynamike hata yaptı. Dynamike niye öyle bir şey yaptı hiç bilmiyorum ama yani. Tamam arkadaşlar, alanı vermedim. Ya Lou gelse aslında öldürebiliriz. Tamam, kestik onu arkadaşlar. Şuradan Dynamike gelebilir belki. Dynamike'e hiç güvenmiyorum. Bir kere daha ultimi doldurabilirsem aslında çok iyi olur benim için. Ya Dynamike şimdi aksesuarla birlikte gelirse, evet geliyor. Tamam, aksesuar boşa gitti. Son anda tutturdu. Öldürmesem onu şu an ölmüştüm. Bayağı iyi savundum ya. Bibi geliyor. Şurayı ultimi atarsam. Dynamike eğer bu tarafa doğru gelmek isterse ölür. Dynamike öl artık ya. Dynamike öldürdüğüm anda maçı yendik. 6. ya da 7. maçımızda çok kolay bir şekilde yendik. Hemen son maçımıza geçelim. Arkadaşlar son maçı Jacky ile yapacağımı söylemiştim. Hemen bir aksesuar yıldız gücümüze bakalım. Aksesuar. Ya duvar yapmama hiç gerek yok. Yıldız gücüne bakalım. Zaten bir tane yıldız gücüm açıkmış. Bu da gayet güzel ya. Yo yo, gayet güzel. Hemen maçımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, son maçımızdayız. Ben Jacky aldığım için biraz ofansif oynayacağım. Karşıya atıcı gelmiş. Beni bayağı bir korkutuyor aslında. Dur, aksesuarı bastım. Hemen hızlı bir şekilde gidelim. Bu Jacky'nin kostümü de bende aşamada bir tane kostümden çıkmıştı. Kutudan çıkmıştı. Hayır hayır hayır. Hayır ya. Dynamike'i kestim ama yani Bull'la öbür karakter beni çok rahat bir şekilde alt etti. Ultimi açabilsem aslında hiper charge'ım yok. Hiper charge'ını keşke açsaydım. Duvarın arkasına geçersem bana hiçbir şey yapamazlar. Şurada duvarın arkasına geçeceğim. Tamam, öbür karakteri kestim. Dynamike çok sıkıntı ya. Dynamike bizi mahveder. Tamam, Dynamike hata yaptı. Ya Jacky'nin de mermisi çok yavaş doluyor. Şu karakteri yanımıza çekersek tamam, o karakteri kestim. Bayağı iyi gidiyoruz ya. Hiçbir şey yapamazlar bize bu saatten sonra. Dynamike'in yanına hemen geldim. Hızlandığım için ultisi de bana etki etmedi. Bu saatten sonra durduramazlar ya beni. Duvarın arkasına geçerim. Ateş ederim. Şuradan Dynamike'i çekebilir miyim? Aa, tek ben kaldım. Son %1. %1 de ben aldım arkadaşlar. Son maçımızı da çok kolay bir şekilde yendik. Bu bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşürüz. Bay bay.